Devlet vatandaşına yaşam tarzı dayatamaz. Devlet vatandaşına inanç, mezhep, değer dayatamaz. Devlet vatandaşına çocukluktan başlayarak format atamaz. Tek tip standart vatandaş yetiştirmek için vatandaşına zulmedemez. Her sabah öğrencilere okutulan ant, 1933 yılında başlayan, bugüne kadar da defalarca değiştirilen metin olarak söylüyorum, kaldırıldığı halde 12 Mart'ta, 12 Eylül'de yeniden diriltilen bir uygulamadır. Bunun Cumhuriyet'le ilgili olduğunu iddia etmek nasıl bir cahilliktir? Türkiye'de kılık kıyafet üzerinden ayrımcılık, Cumhuriyet'in kurulmasından çok sonra uygulanmış, 1940'larda adeta zulme dönüşmüş, 12 Eylül ve 28 Şubat dönemlerinde bu zulüm doruk noktasına ulaşmıştır. Başörtüsü yasağını Cumhuriyet'le ilişkilendirmek nasıl bir cahilliktir, nasıl bir istismardır? Hiç kimse kusura bakmasın. Bu Cumhuriyet 28 Şubat'ta, 12 Eylül'de, 27 Mayıs'ta kurulan bir cumhuriyet değildir. Bizim yaptığımız derin yaraları tedavi etmek, derin acıları dindirmektir. Bizim için tarih birileri gibi 27 Mayıs 1960'ta, 12 Eylül 1980'de başlamadı. Biz bin yılların içinden süzülerek bugünlere ulaştık. Bin yıllar boyunca tek bir millet olarak, bir olarak, beraber olarak bugünlere ulaştık. Hiç kimse ama hiç kimse kendisini Cumhuriyet'in yegane sahibi olarak göremez. 76 milyonun fertlerine tepeden kibirle bakıp dayatmalarda bulunamaz. Cumhuriyet 76 milyonun cumhuriyetidir. Başı açık olan bu cumhuriyetin ne kadar sahibi ise başı örtülü olan da bu cumhuriyetin işte o kadar sahibidir. Bakıyorsunuz birileri çıkıyor, gitsinler Arabistan'da okusunlar diyor. Birileri çıkıyor, çölde yaşasınlar diyor. Birileri çıkıyor, ya seveceksin ya terk edeceksin diyor. Ya siz kimi kimin toprağından kovuyorsunuz? Burası bizim toprağımız. Burası bizim vatanımız. Hiçbir yere gitmiyoruz, gitmeyeceğiz. Ve biz burada yaşıyoruz, burada da öleceğiz. Vakıflar Meclisi Süryani vatandaşlarımıza ait olan arsaların iadesi için dün karar aldı ve tapu tescil işleminden sonra bu iade de gerçekleşmiş olacak. Ne o? Mor Gabriel Kilisesi'nin vakfına iade edilmesi. Bugüne kadar yaklaşık 2,6 milyar liralık Ülkemizdeki azınlıklara ait gayrimenkulleri sahiplerine teslim ettik. Batı Trakya'da benim 150 bin soydaşım var. Ama Batı Trakya'da benim 150 bin soydaşımın baş müftüsünü Yunan hükümeti kendi memuru gibi atıyor. Ya Bartolomeo'yu ben kendi memurum gibi atıyor muyum? Ben nasıl Sayın Bartolomeo'yu atayamıyorsam bu hak tamamıyla nasıl ki Rum Ortodokslara aitse sen de benim oradaki bir baş müftümü atayamazsın. Onu da oradaki benim Müslüman kardeşlerimin seçmesi lazım. Gelsinler bu konuda evet desinler, eş zamanlı adımları atalım, biz buna varız. Ama eş zamanlı. Diğer kardeşlerim, sorun ilkokullarda okutulan andın kaldırılmasına yönelik genelge bugün resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Artık ilkokullarda, ortaokullarda böyle bir şey söz konusu değil. Ama çok meraklı olan bazı siyasiler var, siyasi partiler var. Zannediyorum onlar haftanın her günü partilerinin genel merkezinin önünde bu andı yapmaya devam edecekler. Öyle görünüyor. Aynı şekilde kılık kıyafet yönetmeliğindeki değişiklik de bugün resmi gazetede yayınlandı. Türkiye'nin tarihine ayrımcılık lekesi olarak geçmiş kara bir gölgeyi kaldırıyor. Sadece başörtülülerin değil, 76 milyonun tamamının ufkunu bugün daha da genişletiyor, daha da aydınlatıyoruz. İlk ve ortaokullarda ant uygulaması 1933 yılında başladı. Andımız olarak bilinen metnin yazarı son derece tartışmalı bir isim olan Doktor Reşit Galip'ti. Milletimin şunu da özellikle bilmesini isterim. Andımızın yazarı olan Reşit Galip, Türkçe ezan zulmünün mimarlarından, Türkçe ezan metninin yazarlarındandı. Ant uygulaması içeriğindeki sorunlar bir yana, en başta şekil olarak bugüne, bugünün Türkiye'sine, bugünün dünyasına denk düşmeyen bir uygulamaydı. Dünyanın gelişmiş hiçbir ülkesinde sabah çocukların okul önünde içtimaya dizildiğini, hazır olda bekletildiğini, içeriği sorunlu, ayrımcı, ırkçı bir sloganlar dizisinin okutulduğunu göremezsiniz. Bugün andımız üzerinden istismar siyaseti yapanların geçmişine bakın.
Türkiye'nin itibarını yerlerde sürüklediler. Doğruluğu, dürüstlüğü bir kenara bırakıp Türkiye'yi çok büyük yolsuzluklara mahkum ettiler. Çalışkanlığı bir kenara bırakıp Türkiye'yi borca, enflasyona, işsizliğe, yüksek faizlere mahkum ettiler. Eğer ilkokullarda okutulan andımız lafzın ötesine geçebilseydi, en başta CHP, en başta MHP Türkiye'ye bu kadar ağır bedeller ödetmezlerdi. İnşallah bu ayın sonunda 29 Ekim Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümü olan hem İstanbul hem de Türkiye için tarihi nitelikte bir yatırımı açıyoruz. Marmaray'ı hizmete açıyoruz. Bir Müslümanın inancının gereği olarak kurban kesmek üzerine malum bir farizadır ve bunu yerine getirir. Fakat buna bile devlet ne yaptı? El attı. Dedi ki bunun derisini bana vereceksin. Veya ben sana nereyi gösteriyorsam oraya vereceksin. Ya bu kurban benim, derisi de benim, bağırsakları da benim, her şey benim. Yani niçin buna müdahale ediyorsun? Ve ne oldu bu? Suça dönüştü. Eğer siz deriyi kalkar da kaçırayım, ben bunu gideyim herhangi bir vakfa, bir derneğe vereyim derse ve bu esnada da yakalanırsa yandı keten elvan. Bunu da yaptılar. Bundan dolayı tutuklananlar oldu. Şimdi bu da ortadan kalktı. Suriye'de, Mısır'daki kardeşlerimizin, iki mazlum halkın özellikle hatırlanmasını yürekten arzu ediyorum. Suriye'de 110 bini aşkın kardeşimiz şu ana kadar zalim, terörist, diktatör Esad tarafından öldürülmüştür. Mısır'da askeri cuntanın kendi halkına doğrulttuğu silahlar can almaya devam ediyor. Bakın bu da çok enteresan. Ve Mısır'da darbe yönetimi Mısır'ın zafer gününü bir kez daha kendi halkını katlederek, 51 vatandaşını katlederek kutladı.